Kuçu kuçu neredesin? İşte buradasın. Gel kuçu kuçu, bak sana et getirdim.
Ne diyorsun sen? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır dur, yanlış anladın. Hayır.
Az sonra.
İşte kurt adam, geldik. Aşağıda gizli şehir var, gizli yeraltı şehri. Orada saklanabilirsin. Bu sayede güneş sana gelmez ve insana dönüşmezsin.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi kurt adam güneşten saklanıyor. Çünkü güneşe çıkınca insana dönüşüyor. Bu yüzden gizli yeraltı şehrinde saklanacak.
Aynen öyle. Haydi sen artık gizli yeraltı şehrine in. Gel bak burası. Buradan aşağı atla ve gizli yeraltı şehri zaten karşına çıkacak. Haydi.
Her şey için çok sağ olun. Ama benim bir şeye daha ihtiyacım var.
Neymiş o, söyle bakayım.
Benim karnım çok aç. Bana birazcık yemek getirir misiniz?
Tamam tamam getiririm. Merak etme. Sen geç gizli yeraltı şehrine, ben geliyorum hemen.
Tamam, çok sağ olun. Bana yardım ettiniz. Merak etmeyin. Şehirdeki hiç kimseye zarar vermeyeceğim. Tabii ki bana iyi davrandıkları sürece. Eğer ki bana kötü davranan olursa gözünün yaşına bakmam. Siz de şu anda bana iyi davranıyorsunuz. Ama eğer ki kötü davranırsanız gözünüzün yaşına bakmam ona göre.
Merak etme ya, sana neden kötü davranalım biz? Haydi sen artık git. Zengin abi, ben de bir yerden et alıp geleceğim.
Tamam kardeşim, kurt adamı getirirsin.
Aynen öyle abi. Hadi gel çıkalım biz artık. Hemen kurt adama gideyim, et getireyim. Arkadaşlar kurt adam güneşe çıkınca insana dönüşüyor ve çok büyük acı çekiyor. O yüzden kurt adam bundan sonra gizli yeraltı şehrinde saklanacak. Her neyse zengin abi, ben şuradan marketten et alıp gideceğim, kurt adama vereceğim.
Tamam kardeşim, ben de geleyim istersen seninle.
Yok abi yok, götürürüm ben. Sen artık eve git.
Tamam kardeşim, haydi görüşürüz.
Görüşürüz abi. Evet ben de şöyle BİM'e gireyim de birazcık et alayım. Acaba kurt adam kaç tane etle doyar ki? Hiç de bilmiyorum. Et var mı onu da bilmiyoruz. Dur dur, içerideki market görevlisine sorarım şimdi. Et var mı acaba ya? İşte burada yemek çeşitleri var ama. Merhaba marketçi bey. Acaba et var mı markette ya? Fakir bey, hoş geldiniz. Evet Fakir bey, markette et var. Hemen çıkışta zaten. Çıkışın oradaki sandıkta görürsünüz. Tamam marketçi bey, çok sağ olun. Size bir sır vereyim mi? Verin bakayım Fakir bey, ne oldu? Şu anda şehirde kurt adam var. Ne? Ne diyorsunuz Fakir bey? Kurt adam mı? Fakir bey zarar vermesin bize. Yok yok merak etmeyin. Bize zarar vermeyecek. Şimdi ona et götürüyorum ben de. Bayağı bir ete ihtiyacım var. Karnını doyurmamız lazım. Tamam Fakir bey, dikkatli olun yine de. Kurt adam sonuçta. Yani sağ solu belli olmaz. Merak etmeyin ya, hiçbir şey yapmaz. Hatta biliyor musunuz, konuşabiliyor.
Gerçekten mi Fakir Bey? Vay be. Fakir Bey ben de görebilir miyim onu? Şu anda olmaz. Şu anda karnı aç olduğu için insanları yemek olarak görebilir. Ama karnı doyduktan sonra gidip görebilirsin. Gizli yeraltı şehrinde. Tamam Fakir Bey, çok sağ olun. Her neyse ben şuradan et alayım da parayı daha sonra bırakırım. Tamam Fakir Bey, sorun değil ya. Şuradan alıyorum. Kaç tane alsam acaba? Şöyle alayım işte. Tamamdır, bunlar yeter herhalde. dokuz tane et aldım. Haydi kolay gelsin. Götüreyim şunu kurt adama vereyim. Kurt adam iyice karnını doyursun. Arkadaşlar kurt adamın karnı açken insanlara saldırabilir. Sonuçta bizi bir et olarak görüyor. Ama eğer ki karnını doyurursak bize saldırmaz. Evet ben artık aşağı ineyim. Kurt adam inmiş bile. Kurt adam aşağıda mısın? Sesimi duymuyor herhalde. Her neyse şimdi bulurum ben onu. Bakalım neredeymiş? Kurt adam neredesin? Kurt adam burada mısın? Nerede bu ya, nerede? Kurt adam sesimi duyuyor musun? Neredesin? Allah Allah ya. Gelmedi mi acaba? Yok ya, gelmiştir. Güneşe çıkamaz sonuçta. Kurt adam burada mısın yoksa? Neredesin ya? Yok burada da değil. Kurt adam ses ver lütfen, neredesin? Kuçu kuçu ses ver. İşte buradasın. Gel kuçu kuçu, bak sana et getirdim. Gel kuçu kuçu.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Şimdi sorarım ben sana kuçu kuçuyu.
Yanlış anladın, dur. Hayır.
Zengin amca babam nerede? Fakir nerede?
Arda korkmayın ya, korkacak bir şey yok. Miray, Arda, fakir şu anda gizli yeraltı şehrine gitti. Kurt adama birazcık et götürdü.
Ne diyorsun zengin sen? Yalnız mı bıraktın onu? Ya kurt adam ona saldırırsa?
Merak etmeyin, kurt adam bize zarar vermeyecek. Kurt adamı görmek istiyorsanız beraber gidebiliriz yani.
Gerçekten mi? Kurt adamı getirdiniz demek ki. Peki nasıl yaptınız bunu?
Onunla anlaştık. Bundan sonra bizimle kalacak gizli yeraltı şehrinde. Biliyor musunuz, kurt adam güneşe çıkınca insana dönüşüyor.
Vay be! Zengin amca bir kere lütfen güneşe çıkartalım onu. İnsana nasıl dönüşüyor merak ediyorum.
Hayır Arda, olmaz. Onu biz buraya getirdik çünkü bize güvendi. Onu yarı yolda bırakamayız. Bundan sonra o gizli yeraltı şehrinde kalacak. Onu görmek isteyen de oraya gidebilir. Merak etmeyin, insanlara zarar vermiyor. Ama sakın onunla dalga geçmeyin, tamam mı? Ve sakın ona kötü davranmayın. Ona kötü davrananlara ve onunla dalga geçenlere asla acımıyor. Hepsini öldürüyor.
Tamam zengin amca tamam. Dalga geçmeyiz, kötü de davranmayız. Ona aynı bir köpeğimiz gibi davranırız. Sanki köpeği seviyormuş gibi davranırız işte.
Hayır hayır. O bir insan, bunu unutma. O bir kurt adam. Sakın ona köpek seviyor gibi davranma. Sakın ona kuçu kuçu da deme. Siz şimdi gidersiniz pati ver oğlum falan dersiniz. Vallahi size de saldırır ona göre. Tamam mı Rüzgar? Duydunuz değil mi?
Duyduk baba duyduk, merak etme. Ona bir insan gibi davranacağız, anladım.
Aynen öyle. Her neyse, haydi gelin beraber kurt adamı görmeye gidelim. Fakir de zaten şimdi oradadır.
İşte tamamdır. Şimdi buradan gizli yeraltı şehrine ineceğiz ve kurt adamı orada göreceksiniz. Ama şimdi bekleyin. Kurt adamın yanına gideyim, ona sorayım. Eğer ki sizin görmenize izin verirse sizi de aşağı çağıracağım, tamam mı? Çünkü şu anda canı sıkkın olabilir ve aniden size saldırabilir. O yüzden önlemlerimizi almamız lazım. Siz şimdi burada bekleyin, ben hemen geleceğim. Kurt adama sorayım ve geleyim.
Tamam zengin, biz burada bekliyoruz.
Tamam tamam. Hemen iki dakika içinde geri geleceğim, merak etmeyin. Şurayı da kapatalım da. Evet. Hemen gizli yeraltı şehrine ineyim. Kurt adama ilk önce sormam lazım sonuçta. Eğer ki çocukları ve kadınları görmek istemiyorsa onu zorlayamayız. Tabi izin verirse çağırırım aşağıda. Her neyse hemen gideyim şuradan gizli yeraltı şehrine. Şu kapıyı geçtikten sonra zaten yeraltı şehrine ulaşmış oluyorum. Evet, fakir de zaten burada. Kurt adamı besliyordu. Ona et getirecekti. Fakir kardeşim! Fakir, kurt adam! Neredesiniz? Fakir! Hı? Fakir! Fakir kardeşim! Fakir ne oldu sana? Olamaz, kan akıyor. Fakir ses ver.
Zengin abi git buradan. Kurt adam saldırdı bana.
Fakir neden saldırdı? Hayır olamaz. Fakir lütfen bir şey söyle.
Zengin git buradan. Kurt adama kuçu kuçu dedim ve bana saldırdı. Sana da saldırabilir.
Fakir kardeşim neden kuç kuçu diyorsun ona? O da bir insan. O bir kurt adam. Neden ona kuç kuçu dedin?
Zengin nereden bileyim abi ya? Aldı eti yemeğe gitti şu anda. Benim eski evimde yiyor.
Şurada mı kardeşim?
Aynen öyle abi. Hadi sen de beni artık hastaneye götür. Çok kan kaybettim.
Tamam kardeşim tamam. Sırtıma alacağım seni, hastaneye götüreceğim. Öf fakir ya, tutun sırtıma tutun.
Tamam abi tutundum. Haydi kaldır.
Kaldırıyorum. Of. Tamamdır, sıkı tutun fakir. Sen neden kurt adama kuçu kuçu diyorsun ki fakir ya, neden? Sıkı tutun, hızlıca götürüyorum.
Tamam abi tamam. Nereden bileyim ya? Kuçu kuçu deyince birden sinirlendi ve bana saldırdı. Her yerim ağrıyor zengin. Çabuk kolumdan ısırdı, bacağımdan ısırdı.
Tamam kardeşim tamam, yetiştireceğim seni hastaneye. Merak etme, sen de kanlarımız aynı. Sana istersen kan takviyesi de yaparım. Doktora soralım bakalım. Çok kan kaybetmişsin fakir ya. Sıkı tutun kardeşim, şimdi seni merdivenden çıkartacağım, tamam mı?
Tamam abi haydi hızlı ol.
Dayan. Yetiştireceğim seni hastaneye, dayan lütfen. Fakir hala kanıyor mu kardeşim?
Evet abi. Çok derinden ısırdı. Hatta kemiğim bile kırılmış olabilir ya. Keşke kurt adama kuçu kuçu demeseydim. Ben bir an onu köpek sandım.
Tamam fakir tamam, geldik işte. Miray, Barbie kapıyı açın çabuk. Tamamdır işte.
Olamaz.
Fakire ne oldu?
Fakiri kurt adam ısırmış.
Hayır babacığım. Babama ne oldu ya, kurt adam mı ısırdı? Ulan ben o kurt adamı öldürmezsem.
Sakın aşağıya gitmeyin. Sizi de ısırabilir. Hemen şu kapıyı kapatın. Çabuk. Sakın bu kapıyı açık bırakmayın. Sakın. Anladınız mı beni?
Fakir iyi misin kocacığım? İyiyim hayatım, beni merak etmeyin. İyiyim. İyileşeceğim, hiç merak etmeyin.
Ben şimdi fakiri hastaneye yetiştiriyorum. Siz de sakın kapıyı açmayın, tamam mı?
Tamam zengin amca, haydi hızlı ol.
Tamam tamam, merak etmeyin. Fakir kardeşim sen de ne ağırmışsın ya. Sırtımda taşı taşı belim ağrıdı.
Hadi abi bunu başarabilirsin. Az kaldı hastaneye.
Evet geldik sayılır. Dayan kardeşim dayan. Çok kan kaybettim biliyorum. Başın dönüyor mu fakir?
Evet abi birazcık başım dönmeye başladı.
Merak etme kardeşim. Kan ihtiyacın olursa senle kan gruplarımız aynı olduğu için ben sana kan verebilirim. Hiç merak etme. Şimdi doktora söyleyelim seni hemen ameliyata alsın.